Birinci bölüm. 1915 baharında bir gece. Gece sessizdi. Erzurum'un taş sokaklarında yalnızca rüzgarın uğultusu dolaşıyordu. Ay gümüş bir bıçak gibi gökyüzünü yarıyor, eski taş evlerin arasında titrek gölgeler oluşturuyordu. Şehrin kenar mahallelerinden birinde yorgun lambaların soluk ışığında küçük bir ev dikkat çekiyordu. İçeride bir soba çatırdıyor, yatakta iki çocuk mışıl mışıl uyuyordu. Bu evde Harutyun, annesi Mariam, küçük kardeşi Aram ve ablası Anahit'le yaşıyordu. Babaları geçen yıl Sarıkamış'taki kargaşada kaybolmuştu. O günden beri Harutyun evin erkeği sayılıyordu. Henüz 13 yaşındaydı ama gözlerinin içinde yaşını aşan bir derinlik vardı. O gece Mariam uyuyamamıştı. Geceden bu yana içini kemiren bir huzursuzluk vardı. Şehirde söylentiler dolaşıyordu, Ermeniler toplanıyor, bazıları bir daha geri dönmemek üzere götürülüyordu. Ama niye? Kimse bilmiyordu. Vatanlarına sadık olduklarını, komşularıyla yüzyıllardır bir arada yaşadıklarını düşünüyordu Mariam. Ama artık komşuların gözlerinde başka bir şey vardı. Bir sessizlik, bir uzaklık. Tam o sırada uzaktan gelen nal sesleri duyuldu. Sessizlik atların taş sokakta yankılanan adımlarıyla bozuldu. Ardından boğuk sesler, emirler, kapılar çalınıyor, isimler okunuyordu. Mariam hızla çocuklarının odasına koştu. "Uyanın," dedi titrek bir sesle. "Giyiniyoruz hemen." Harutyun gözlerini ovuşturdu. Anahit korkuyla pencereye koştu. Aram ise hala uykulu, olan biteni anlayamıyordu. Sokağın başında askerler görünmeye başladı. Birkaç komşunun kapısı çoktan çalınmış, kadınların feryatları duyulmuştu. Harutyun'un kalbi hızlı hızlı atmaya başladı. Henüz ne olduğunu bilmiyordu ama o gece çocukluğunun son gecesi olacağını sezmişti. Ve böylece Erzurum'da bir evin içinden başlayan hikaye, binlerce insanın kaderine dokunan büyük bir trajedinin ilk adımlarını atıyordu. İkinci bölüm, Osmanlı'nın son zamanları. Harutyun'un hikayesine döneceğiz. Ama önce onun yaşadığı dünyanın çatırdayan temellerine bir göz atmak gerek. 20. yüzyılın başında Osmanlı İmparatorluğu artık yorgun bir devdi. Balkanlarda topraklar kaybedilmiş, Arap coğrafyasında isyanlar baş göstermiş, içeride ise birçok millet bağımsızlık umuduyla örgütlenmişti. Hasta adam denilen bu imparatorluk, içindeki farklı halkları artık bir arada tutamıyordu. Ermeni halkı da bu imparatorluğun kadim topluluklarından biriydi. Yüzlerce yıl boyunca Osmanlı coğrafyasının birçok yerinde yaşadılar. Zanaatkar, tüccar, çiftçi ve memur olarak toplumun ayrılmaz bir parçasıydılar. Ancak 1800'lü yılların sonlarından itibaren artan milliyetçilik akımları bu çok sesli düzeni bozdu.
Ermeni milliyetçileri bağımsızlık hayalleri kurmaya başladı. Özellikle doğuda bazı silahlı gruplar kuruldu. Taşnak ve Hınçak gibi örgütler zaman zaman Osmanlı askerleriyle çatışmaya girdi. Öte yandan Osmanlı Devleti de giderek paranoyak bir yönetim anlayışına bürünüyordu. Devletin başındaki İttihat ve Terakki Cemiyeti, İmparatorluğu bir arada tutmanın yolunun Türk İslam Birliği'nden geçtiğini düşünüyordu. Bu da gayrimüslimleri, özellikle de nüfus olarak yoğun olan Ermenileri güvenlik tehdidi haline getiriyordu. 1914'te Osmanlı, Almanya'nın yanında I. Dünya Savaşı'na katıldı. Doğu cephesinde Ruslarla çetin çatışmalar yaşandı. Kışın en soğuk zamanında yapılan Sarıkamış Harekatı, on binlerce Osmanlı askerinin donarak ölmesiyle sonuçlandı. Bu felaketten sonra Osmanlı yönetimi Ermenileri suçlamaya başladı. Bazı bölgelerde Ermeni gönüllü birliklerinin Rus ordusuyla hareket ettiği haberleri devletteki kuşkuları büyüttü. Ve nihayet bu karmaşa içinde 24 Nisan 1915 günü İstanbul'da 200'den fazla Ermeni aydın, yazar ve toplum önderi gece yarısı evlerinden alınarak bilinmeyen yerlere götürüldü. Bu tarih bugün dünya genelinde Ermeni soykırımının başlangıç günü olarak kabul edilir. Ermenilere yönelik tehcir, yani göç ettirme kararları alındı. Resmi gerekçe, savaş bölgesinde bulunan Ermenilerin başka yerlere taşınmasıydı. Ancak bu göç çoğu zaman ölümle sonuçlanan bir sürgüne dönüştü. Konvoylar, korumasız yollar, aşırı sıcak, susuzluk, çete saldırıları ve hastalık, göç edenlerin çoğu sağ kalamadı. Harutyun'un ailesi de işte bu tarihi fırtınanın tam ortasındaydı. Erzurum'da sessiz bir gecede başlayan o korku bir imparatorluğun çöküşünün çocuklara yansımasıydı aslında. Henüz anlayamıyorlardı ama yakında her şey değişecekti. 3. Bölüm. Dedem Harutyun'un hikayesi. Benim adım Harutyun. Bu ismin anlamı diriliş demek. Ama o yıllarda hayatımın dirilişten çok uzaklaştığına şahit oldum. O sabah erkenden kapımız çalındı. Sert yumruklar hiç bitmeyen bir emrin ritmi gibi vuruyordu tahta kapıya. Annem Mariam kapıyı açtığında iki Osmanlı askeri içeriye göz gezdirdi. Ellerinde bir kağıt vardı ama kağıttan daha keskin olan şey gözleriydi. Soğuk, korkutucu ve hesap soran bakışlar. Sürgün emri dediler. Yarım saate kadar hazırlanacaksınız. Sadece taşınabilir eşyalarınızı alabilirsiniz. Erkekler ayrı, kadın ve çocuklar ayrı götürülecek. O an içimde bir şey koptu. Ne annemin sessiz ağlayışı, ne Aram'ın korkuyla eteğime sarılması, ne de Anahid'in titreyen dudakları beni uyandırabildi. Rüya gibi ama kabus. Bizi toplanma alanına götürdüler. Erzurum'un dışında bir düzlük. Binlerce insan, çuvallar, sandıklar, bebek sesleri, dua eden ihtiyarlar. Herkesin gözünde tek bir şey vardı, belirsizlik.
O gün babamın öldüğünü gerçekten anladım. Çünkü bir daha geri gelmeyecektik. Günlerce yürüdük. Güneşin altında, susuz, aç. Aram sürekli ağlıyor, Anahid annemin elini hiç bırakmıyordu. Yol boyunca bazı aileler geride kaldı. Hastalananlar, ölenler. Bazıları gömülemedi bile. Küçük bir çocuk annesinin cansız bedenini bırakmak istemedi. Sonra bir asker çocuğu omzundan çekti, ağlaması bir dağa çarpıp geri döndü. Acıydı. Bir gün annem konuşmayı kesti. Sanki sesi boğazına düğümlendi ve orada kaldı. Yalnızca gözleriyle konuşuyordu artık. Anahit yolda hastalandı, ateşi çıktı. Askerlere yalvardık bir yerde duralım diye. Ama cevap hep aynıydı: yürüyün. Yürüdük, yürüdük. Dereler geçti, köyler ardımızda kaldı. Bazen Türk köylüler bize su verdi, bazen de taş attılar. İnsanların da birbirine düşman olabileceğini ilk kez o zaman anladım. Bir gece ay ışığında annem bana döndü ve sadece şunu fısıldadı: "Bizi unutma Harutyun." Ve o sabah Anahit gözlerini bir daha açmadı. Annem onu taşlı bir yamaca gömdü. Sadece iki taş koyabildik başına. Aram ne olduğunu anlamamış gibi hala onunla konuşmaya çalışıyordu. Ben işte o an büyüdüm. O mezarın başında artık çocuk değildim. Artık sadece Harutyun değil, ailemin hatırasını sırtında taşıyan bir gölgeydim. Bir halkın acısıydım. Ve bu yolun sonu henüz gelmemişti. Dördüncü bölüm, bir Türk komşunun sessizliği. Adı Mehmet'ti. Erzurum'un eski mahallelerinden birinde otururdu. 50'sini geçmiş, tütün kokan elleriyle sabahları cami avlusunu süpürür, akşamları kahvede çay içerdi. Harutyun'un babasıyla eski dostlardı. Aynı sokakta büyümüş, aynı pazarda alışveriş etmiş, bayramlarda birbirlerine sarılmışlardı. Ta ki bir gün mahallede sessizlik artana kadar. Mehmet Ağa ilk defa askerleri Harutyun'un kapısında gördüğünde bir şey yapmak istedi. Ama içinden geçenle dışarıda söyledikleri farklıydı. Kalbi dur diyordu ama dili sessiz kalıyordu. Çünkü artık mahallede tek sessiz kalan o değildi. Komşular pencerelerini örtmüş, kimse kimsenin yüzüne bakmaz olmuştu. İnsanlar dualar ederken bile kelimeler boğazlarına düğümleniyordu. Çünkü herkes biliyordu ki bir şeyler yanlıştı. Ama bu yanlışı dile getirmek cesaret değil, delilik sayılıyordu artık. O gün Mehmet Ağa, Harutyun'un annesi Mariam'ı çuvallarını taşırken gördü. Yanına gitmek istedi ama bir asker gözünün içine baktı. Geri adım attı. Sonra Aram'ın ağlaması duyuldu. Küçük çocuğun gözleri Mehmet'in içine işlemişti. Elinde bir oyuncak tahta at vardı. Biraz daha yaklaşsaydı belki onu alabilirdi. Belki bir parça ekmek uzatabilirdi. Ama yapmadı. O gece uyuyamadı. Rüyasında Harutyun'un babası onu izliyordu. Mehmet diyordu, komşuluk bu muydu? Sabah olduğunda her şey bitmişti. O sokak artık sessizdi. O ev artık boştu.
Mehmet Ağa yıllar boyunca bu utançla yaşadı. Kimseye anlatamadı. Kimseden af dilemedi. Çünkü bazı sessizlikler bağırmaktan daha ağırdır. Ve bazen insan konuşmayarak da suç ortağı olur. 5. Bölüm. Sürgün yollarında hayat. Anahid'in mezarı ardımızda kaldığında artık hiçbirimiz aynı değildik. Annem bir gölgeye dönmüştü. Aram artık konuşmuyordu. Ben ise bir ağabey değil, sanki bir baba, bir koruyucu, bir suskun tanık olmuştum. Yollar uzadıkça insanlar azaldı. Kafilemizdeki yüzlerce kişi birkaç haftada onlarca kişiye inmişti. Açlık, susuzluk, hastalık, bazen de askerlerin acımasızlığı birer birer alıp götürüyordu herkesi. Bir gün Halep yakınlarında bir köye vardık. Yarı yıkık duvarların arasına sığınmış insanlar gördüm. Ermeniydiler. Benim gibi sürgün yollarından geçip oraya ulaşanlar. Bazıları dileniyordu, bazıları hayatta kalmak için her şeyi yapıyordu. Çocuklar çamurdan oyuncak yapıyor, kadınlar kayıp eşlerinin adını sayıklıyordu. Orada bir ihtiyarla tanıştım. Adı Sarkis'ti. Gözleri görmüyordu ama bana gözün karanlıksa kalbinle bak dedi. Onunla uzun geceler boyunca konuştuk. Kafilenin geldiği ilk gün anneme biraz su verdi. Belki de o sayede birkaç gün daha yaşadı annem. Ama o da fazla dayanamadı. Bir sabah kalkmadı, sessizce gitti. O kadar sessiz ki sanki ölümü bile bağırmak istememişti. Aram annemin başında saatlerce oturdu. En sonunda bana döndü ve ilk kez konuştu. Geri gidecek miyiz abi? Cevap veremedim. Çünkü biz artık geri dönecek insanlar değildik. Biz sürgünün çocuklarıydık. Kaybedenler, unutanlar, hatırlayanlar ama her şeyden önce kalanlar. O günlerde hayatta kalmak sadece yemek bulmak değil, hatıralarını unutmamaktı. Bir gecede çocukluğumu, bir haftada ailemi, birkaç ayda insanlığın ne olduğunu yitirmiştim. Ama hala nefes alıyordum. Çünkü bir gün birilerine anlatmam gerekiyordu. Unutmamamız gerekiyordu. Ve unutmamak için yaşamak gerekiyordu. 6. Bölüm. İstanbul'da kalanlar, sürgünler, ölümler, kayıplar Anadolu'nun iç bölgelerinde yaşanırken İstanbul'da zaman daha yavaş akıyordu. Ama acı burada da sessizdi. Görünmeyen ama boğazı sıkan bir düğüm gibi her sokakta dolaşıyordu. Adı Zabel'di. Kumkapı'da oturuyordu. Babası pastör, annesi terziydi. Evleri kitaplarla doluydu. Fransızca şiirler okur, piyano çalardı. Ama bir gün bu hayat sanki üzerine kapanmaya başladı. Önce kilise daha sessizleşti. Sonra okuldan bazı arkadaşları aniden taşraya gönderildi. Kimse dönmedi. Zabel her sabah çarşıya çıktığında çevresindeki Türk komşuların bakışlarını daha sert hissediyordu. Bazıları selam vermemeye başlamıştı. Mahalle bakkalı artık ekmeği verirken göz temasından kaçıyordu.
Bir gün annesi sesini fazla çıkarma dedi. Bizim için konuşmak artık suç. İstanbul'da tehcir uygulanmamıştı. Ama bu güvende oldukları anlamına gelmiyordu. Çünkü tehdit sadece askerle değil, komşuyla, sessizlikle, gözle de geliyordu. Zabel'in erkek kardeşi Hagop bir gazetede çalışıyordu. Savaş karşıtı birkaç yazı yazmıştı. Bir sabah evden çıktı ve bir daha geri dönmedi. Ne bir mektup, ne bir haber. O günden sonra anneleri saçlarını kesti, yas tuttu ama ağlamadı. Çünkü ağlamak bile artık şüphe doğuruyordu. Evde fısıltıyla konuşmaya başladılar. Pencereleri sıkı sıkıya kapatıp gece mumları söndürüp dualar ettiler. Babaları bir milletin kayboluşunu izliyoruz dedi. Ve kimse bir şey demiyor. Zabel en çok camdan dışarı baktığında boşalan evleri izlerken korkuyordu. Çünkü o evlerdeki insanlar geçen hafta onların misafiriydi. Şimdi yerlerinde sadece rüzgar vardı. Rüzgar ve suskunluk. İstanbul'da kalmak, kurtulmak demek değildi. Hayatta kalmak bazen ölmüş gibi yaşamayı gerektiriyordu. 7. Bölüm Sessiz Tanıklar. Bazı insanlar olan biteni sadece izlemekle yetinmedi. Bazıları kalemiyle, bazıları kalbiyle direndi. Herkesin sustuğu bir dönemde bir avuç insan tarihin utancını kağıda döktü. Onlar sessiz tanıklardı. Ali Rıza Bey, Harbiye mezunu bir Osmanlı subayıydı. Görevi kafilelerin sevkini sağlamaktı. Bir gün Halep'e giden bir kafileye eşlik ederken olanlara dayanamayıp küçük bir deftere gözlemlerini yazmaya başladı. Çocuklar susuzluktan annelerinin kanını emiyor diye yazdı bir gece. Kimi kadınlar kendi çocuklarını gömmeye gücü yetmeyince taşlarla üzerini örtüp dua ediyor. Ali Rıza Bey o günlerden birinde yanına gelen küçük bir kız çocuğunun "Amca, bizi nereye götürüyorsunuz?" sorusuna cevap veremedi. O kızın gözleri defterin kenarlarına işledi. Her sayfada bir çocuğun hayaleti vardı artık. Bir başka tanık Halide Edip adı vardı. Ünlü bir yazar ve aydındı. Yetimhanelerde kalan Ermeni çocuklarının durumunu gördüğünde bu çocukların dilini değiştirdiler, isimlerini unutturdular ama gözlerindeki acıyı silemediler diye yazdı. İstanbul'daki bazı gazeteciler sansürün gölgesinde küçük cümlelerle büyük gerçekleri ima etmeye çalıştılar. Doğuda hava bulanık dediler. Bazı evler artık sessiz dediler. Ama kimse açıkça konuşamadı. En dramatik belgelerden biri Amerikan Büyükelçisi Henry Morgenthau'nun hatıralarında yer aldı. Olanlar bir katliamdı dedi Morgenthau. Bu bir savaşın yan ürünü değil, planlanmış bir yok etme süreciydi. Ama Osmanlı içinde yaşayan bu toprakların evladı olan tanıklar için daha zordu bu. Çünkü susmak kolay, konuşmak ise ölümdü.
Ali Rıza Bey defterini gizlice bir taşın altına gömdü. Belki bir gün biri bulur da ne olduğunu anlar diye düşündü. Yıllar sonra o defter bulunduğunda artık çok geç olmuştu. Ama o tanıklıklar tarihin susturamadığı çığlıklar olarak kaldı. Sessiz tanıklar vicdanı olanların belleğiydi ve vicdan susturulsa bile unutmazdı. 8. Bölüm: Diasporanın Doğuşu. Sürgün yollarından sağ çıkanlar için hayat yeniden başlamak zorundaydı. Ama bu yeni hayat doğdukları topraklardan binlerce kilometre uzakta, tanımadıkları dillerin ve insanların arasında başladı. Onlar artık sadece bir millet değil, bir anıydı. Ve o anı dünyanın dört bir yanına savruldu. Hayganuş, Halep'teki bir yetimhaneden alınarak Lübnan'a götürülmüştü. 16 yaşındaydı ve ailesinden kimse kalmamıştı. Beyrut'ta bir terzi yanında çalışmaya başladı. Her gece annesinin sesini hatırlamak için gözlerini kapatır, evlerinin taş duvarlarını hayal ederdi. Ama zamanla bu hayaller silikleşti. Çünkü hafıza acıya uzun süre dayanamaz. Fransa'ya ulaşanlar Marsilya limanında ellerinde sadece birkaç eşyayla karaya çıktılar. Kimisi fırıncı, kimisi ayakkabıcı oldu. Ama hepsi aynı şeyi yaptı. Hikayelerini çocuklarına aktardılar. "Unutma," dedi Hayganuş'un teyzesinin kocası. "Bize ne olduğunu unutma ama kimseye nefretle anlatma. Anlat ki bir daha olmasın." Amerika'ya gidenler Kaliforniya'da üzüm bağlarında çalıştı. Boston'da matbaalar kurdular, kiliseler açtılar. Her mahallede bir Ermeni okulu açıldı. Çünkü dil giderse anı da giderdi. Diaspora sadece bir göç değil, bir kimlik mücadelesiydi. Her bayramda, her düğünde eski memleketin adı geçti. Harput, Van, Sivas, Erzurum. Çocuklar bu şehirleri haritada göremeseler de evlerinin duvarlarında asılı kalan bir kilim onlara memleketin rüzgarını fısıldıyordu. Yıllar geçtikçe bu insanlar kendi ülkelerinde büyüdüler. Fransız, Lübnanlı, Amerikalı oldular. Ama yüreklerinin bir köşesinde hep aynı çınlama vardı. Biz bir zamanlar oradaydık. Diasporada doğan her çocuk bir eksiklikle büyüdü. Sadece toprak değil, tarih de eksikti. Çünkü çoğu zaman anlatılanlar inkar edildi. Ama onlar anlattıkça bellek diri kaldı. Diaspora sessiz bir direnişti ve bu direniş hiçbir mahkeme kararıyla silinemeyecek kadar derindi. 9. Bölüm: Resmi Sessizlik ve Uluslararası Yankı. Yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti, geçmişin yüklerinden sıyrılarak modern bir devlet inşa etmeye çalışıyordu. Ancak bu yeniden doğuşun temelinde bazı konuların üzerine susulması gerekiyordu. Ermeni meselesi bu suskunlukların en büyüğüydü. 1923'ten sonra resmi tarih yazımında tehcirden bahsedilmedi. Ders kitaplarında bu konuya yer verilmedi. Konuşanlar ya susturuldu ya da hain damgası yedi. Yeni nesil bu tarihten habersiz büyüdü. Anadolu'da boş kalan köylerin neden boş olduğu sorulmazdı. Kiliseler yıkılmış, mezar taşları kazınmıştı. Ama duvarlar bazen konuşur ve taşlar unutmaz. Yurt dışında ise durum farklıydı.
1960'lardan itibaren diaspora gençliği kimlik arayışına girdi. Paris'te, Beyrut'ta, Los Angeles'ta Ermeni gençler ne oldu diye sormaya başladı. Bazıları radikal yollara saparken bazıları kalemi seçti. 1970'lerden itibaren soykırım kelimesi dünya basınında daha sık görülmeye başladı. 1980'de bazı ülkeler yaşananları resmen soykırım olarak tanıdı. Bu kararlar Türkiye'de büyük tepkilere yol açtı. Bu tarih çarpıtmasıdır dendi. Tek taraflı anlatılıyor diye savunuldu. Ancak tarih artık uluslararası bir mahkemeye taşınmıştı. 1985'te 69 Amerikalı tarihçi ortak bir bildiri yayımladı. 1915'te yaşananlar soykırımdır. Bu bildiriyi hazırlayanlardan biri şöyle yazdı: "Tarihin tanığı olan belgeler yalan söylemez. Bu sadece Ermenilerin değil, insanlığın acısıdır." Türkiye'de bazı aydınlar bu sessizliği sorgulamaya başladı. Fakat konuşmak kolay değildi. Gazeteciler tehdit edildi, akademisyenler işten atıldı. Hrant Dink gibi bazı isimler bu sessizlik duvarına karşı yürüdüler ve bedel ödediler. Yurt dışında anıtlar dikildi. Her 24 Nisan'da törenler yapıldı. Soykırımın tanınması için yasalar çıkarıldı. Ama her adım bir başka diplomatik krizi tetikledi. Türkiye ile bazı ülkeler arasında soykırımın tanınması yüzünden ilişkiler gerildi. Ama unutulan bir gerçek vardı. Bu sadece siyasi bir mesele değil, bir hafıza mücadelesiydi. Ve hafızalar sınır tanımazdı. 10. bölüm Hatırlamak, geçmişle yüzleşmenin gölgesinde 100 yıl geçti. 100 yıl boyunca anlatılanlar, yazılanlar, unutulanlar ve tekrar hatırlananlar biriktikçe büyüdü. Artık mesele sadece tarih değil, bir vicdan, bir insanlık sorusu haline geldi. Hayganuş'un torunu Los Angeles'ta bir belgeselci oldu. Büyükannesinin hikayesini ilk kez 13 yaşında duyduğunda ağlamıştı. Şimdi kamerayla o taş duvarları, sessiz mezarlıkları ve geçmişi arıyordu. Bir gün Türkiye'ye geldi. Harput'a, Mezre'ye, İstanbul'a. Bir kilisenin yıkıntısı önünde durdu. Bir avuç toprağı avuçladı. "Büyükannem buradaydı," dedi sadece. Türkiye'de gençler internet sayesinde farklı kaynaklara ulaşmaya başladı. Bazıları şaşırdı, bazıları inkar etti, bazıları ise sorgulamaya cesaret etti. Çünkü geçmiş bastırıldıkça daha çok yankılanır. Ve gerçek her zaman bir yol bulur. Bazı Türk tarihçiler Ermeni araştırmacılarla birlikte ortak sempozyumlar düzenledi. Bazı köylerde yaşlılar sessizce anlatmaya başladı. "Ben çocuktum, onları götürdüler. Bir daha dönmediler." Bu anlatılar sadece Ermenilere değil, Türk halkına da bir gerçeği hatırlatıyordu.
Birbirimizin hikayesine kulak vermedikçe geçmiş daima aramızda bir duvar olarak kalacaktı. Barış bir anlama çabasıyla başlar. Yüzleşmek, suçlamak değil, anlamak, empati kurmaktır. Belki hiçbir devlet bu acıyı tam anlamıyla kabul etmeyecek. Belki hiçbir halk tüm acısını dile getiremeyecek. Ama bireyler onlar anlatmaya devam ettikçe bir umut hep var olacak. Bu hikaye sadece Ermenilerin değil, hepimizin hikayesidir. Çünkü unutanlar yeniden yaşar ve hatırlayanlar geleceği yeniden kurar. GeceHikayecisi olarak bu uzun ve ağır hikayede sizinle birlikte yürüdüm. Bir milletin yoklukta direnişini, bir başka milletin suskunluğunu ve ortak bir insanlığın özlemini anlattım. Şimdi gözlerinizi kapatın. Toprağın altındaki sesleri, duvarların anlattığı fısıltıları, eski bir annenin sessiz duasını hayal edin ve hatırlayın. Çünkü bazı geceler sadece uyumak için değil, hatırlamak içindir.